olsun, eğlenceli mi olsun, hızlı mı olsun, yavaş mı? <gülüyor> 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 Çok hızlı oldu. <laughs> Biraz daha yavaş. Bir şey daha deneyelim. Başka güzel bir soru. Ateş Hadi sen bana. Yok. Yapalım mı? Yok, olmaz. Eğlenceler. Ateş böcekleri çok eğlenceli bir soru gelsin. Alayım. Bulutlar nasıl oluştu? Çok sigara içiyorlar. <laughs> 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 İç bebeler lazım. İç mesela bu kadar bulut olmazdı. Değişik <laughs> <Eğlenceli. gülüyor> çok... yok. Hadi bir tane daha böyle. Alayım. Neden çizgi filmdeki karakterler gerçek değildir? Neden çizgi filmdeki karakterler gerçek değildir? Gerçek olmuyorlar, yanımıza gelmiyorlar. Soru biraz Evet. O, evet. Tamam. Nasıl yaparlar yanımıza